Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Soğanlık Orta Mahalle Kreşi'nin Arzu Öğretmen. Sizlerle bugün çok güzel bir deney yapmak istiyorum. Deneyimizin adı ses deneyi. Bunlar için 6 tane bardağa ihtiyacım var. Hep birlikte bardaklarımızı sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben azdan çoğa doğru sular doldurdum. Mavi renkte boya kullandım. Sizler istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bunun için bir kaşığa ihtiyacım var. Şimdi ince sesten kalın sese nasıl gidiliyor hep birlikte bir gözlemleyelim. Hızlanalım mı? Evet çocuklar, sizler isterseniz daha fazla bardaklar kullanabilirsiniz. Size bir bilmecem var. Çocuklar kutlar, Nisan ayı gelince sınıflar süslenir. Bir sonraki videomuzda bunun cevabını hep birlikte söyleyelim. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosuna görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.